Aa, çok güzel havuz değil mi?
Evet.
Müthiş. Ela ya benim canım çok dondurma çekti. Hava da çok sıcak. Acaba bir hokus pokus yapıp dondurma mı getirsen? Sen bu aralar onu çok güzel yapıyorsun.
Hayır. Baba getirsin.
Ela acaba sen hokus pokus yapıp dondurma mı getirsen? Benim canım çok dondurma çekti. Az önce
Evet, benim de.
Acaba az önce hokus pokus yapıp balık getirdin. Şimdi dondurma mı getirsen acaba? Hava çok sıcak.
Evet, benim de canım çekti.
Hadi o zaman bir hokus pokus yapıp dondurma iste.
Fokus fokus dondurma gelsin.
Aa, dondurma geldi, inanamıyorum. Bana da gel. Aa, bir tane daha. O Ela bir sürü dondurma. Sen kaç tane istedin?
Bir tane.
Bir sürü dondurma istedin arkadaşlar bakın. Dondurmacı Rod sakın yanımıza gelme. Dondurmaların hepsini Ela'yla biz yiyeceğiz.
Hadi ben de bunu seçtim.
Sen de mi onu seçtin? Evet.
Hadi birlikte yiyelim.
Hadi birlikte yiyelim.
Atalım. Atalım.
Açalım. Birlikte yiyelim Ela. Çok güzel.
Aa, dondurma elimiz.
Erimemiş. Bakalım. Erimemiş anneciğim, erimemiş. Kalsın soğukta. Güzelce olsun anneciğim.
Aa, biraz, biraz.
İnanamıyorum. Bakın arkadaşlar, Ela'ya hemen dondurmayı açtım. Al aşkım. Lezzetli mi bak tadına? Bak bakalım.
Yiyelim mi?
Ye bakalım. Uuu, güzel mi? Güzel mi anneciğim dondurma?
Evet.
Bayıldın mı?
Bayıldım. Aa, elimiz.
Otur, otur, otur. Ela'cığım otur, dondurmanı ye, otur, otur. Oh çok güzel Ela. Rod gelmeden hepsini bitir. Dondurmaların hepsini ye, tamam mı?
Tamam.
Aferin sana. Çok güzel yiyorsun.
Anne.
Rod sakın gelmesin.
Ay.
Ela bu geri geldi ya. Dans ede ede sana geliyor. Bak yine ağacın orada. Ela şuna bir şey yap ya. Su at, su at gitsin şu ya. Evet ah ıslandı. Evet ıslandı ıslandı. Eriyecek eriyecek. Bak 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 görüyor musun neler yapıyor. Su at anneciğim gitsin çabuk. Git git buradan.
Çekil. Çekil.
Bütün dondurmalar Ela'nın, git buradan. Bak bir de
Çekil. Hepsi benim.
evet. Kaçıyor kaçıyor Ela, kaçıyor kaçıyor. Oh gitti. Yaşasın.
Annemle birlikte yiyeceğiz.
Evet Ela ile birlikte yiyeceğiz. Ay Ela saklanmış oraya bak ya, geri geldi. Ağacın oraya gitti yine ıslat bak bak değişik değişik hareketler yapıyor. Ne yaptığı da belli değil. Ela dondurmalarını almaya geldim. Ha, seni de donduracağım. Ela gönder şunu. Hiç dondurmaları ben yiyeceğim. Bir sürü dondurma var. Ha, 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 ha.
Anne gelsin.
Yaşasın.
Anne.
Anneciğim gönderdin mi? Oh.
Oh.
Anne az kalsın seni kaçırıyor.
Evet, ne yapacağız ya? Ya Ela bak bak geri geldi, geri geldi. Ha, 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 beni gönderemezsin Ela, beni gönderemezsin. Beni gönderemezsin.
Anne! Anne gelsin.
Geldim anneciğim, ben buradayım.
Anne. Dondurma beni dondurdu.
Hii. Onu hemen kovalım.
Ben de bunu, anne ben de bunu
Verme ona sakın dondurma, tamam mı?
tamam.
Bak ya ağacın orada. Git, git buradan. Git buradan. Git. Dondurmaların hepsi Ela'nın, senin değil.
Hepsi
Kov Ela'cığım şunu, kov kov kov. Hepsi Ela'nın. Bugün annen geldi ama yarın benden kaçışın yok Ela. Ay Ela çok güzelsin ya. Uf, gönderdik o korkunç şeyi. Gitti, sen dondurmanı yemeye devam et rahat rahat. Bütün dondurmalar Ela'nın, gelemez. Hepsi Ela'nın dondurması. Ve de Ela'nın en sevdiği dondurmalar.
sana hangisi vereyim, bana babama hangisi?
Evet. Ben de seçeceğim birazdan. Sen yemeye devam et. Otur otur otur. Dondurmanı rahat rahat ye. Oh, çok güzel.
Ben buna verebilirim.
Oo, teşekkür ederim.
Mami.
Bu mavi de benim olsun. Ben mor istiyorum. Anneciğim, ben mor istiyorum. Ay teşekkür ederim. Mor da benim olsun. Yaşasın yaşasın. Oh, dondurmacı Rod'dan da kurtulduk. Az daha seni kaçırıyordu.
Evet.
Donduracaktı seni. Ben ne yapacağım sonra?
Sonra da seni kaçıracaktı.
Evet. Beni kaçırırsa ne yapacağız anneciğim?
Ben yanlış kırdım.
Evet. Biz birlikte çok güçlüyüz.
Dondurmam düştü.
<laughs> Öyle ya, yenmez o, yenmez. Komik Ela seni.
Dondurmam yere düştü.
Ah, yere düşen yenmez anneciğim. Ay çok güzel ya. Ne de güzel yiyorsun. Şimdi ben de yiyeyim açıp dondurmamı. Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. Dondurmacı Rod'u Ela ile birlikte kovduk. Güzelce dondurmalarımızı yiyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı beğenin. Görüşmek üzere. Bay bay yap aşkım. Bay bay.